Trendyol Süper Lig'in yirmi üçüncü haftasında Samsunspor deplasmanda oynadığı İstanbulspor'la bir bir berabere kaldı. Samsunspor Teknik Direktörü Markus Gisdol, Esenyurt Necmi Kadıoğlu stadında oynanan karşılaşmanın ardından basın açıklamasında bulundu.
Yes, uh, we can say uh, in these weather conditions today it was uh, really, really difficult to play this game.
Öncelikle böyle hava şartlarında oynamak çok çok zordu. Özellikle birinci bölgeden ikinci bölge veya ikinci bölgeden üçüncü bölgeye kısa paslar yapmak istediğinizde bu mümkün olmadı.
Yeah. So you saw from both sides always long balls, fight for the second ball.
İki takım da uzun topu oynamak zorunda kaldı ve ikinci topları kazanmaya çalıştı.
And normally the team who, who scores first uh, will win this game. So I'm happy that we come back and have to have one point.
Normal şartlarda böyle bir maçta ilk golü atan takım kazanır ama çok şükür biz e, beraberliği yakalayacak o golü bulduk.
Thank you. Teşekkürler.